Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
İyi ki doğdun.
Ay, güzel kızım, tatlı kızım.
Sürpriz mi yaptınız bana?
Tabii yapacağız. Benim biricik torunum doğmuş. Elbette yapacağız.
Ay nice mutlu yıllara dedenle benden sana hediye. Gel güzelim. Hmm, güzel yılların olsun.
Gel dedeciğine.
Ay.
Güzel kızım benim.
Oh dedesi.
Mutlu yıllar.
Gel Gel buraya gel. gel, Gel.
Bak, bak.
Bu da annenin, benim ve abinin sana doğum günü hediyesi. Ama önce dedeninkini aç bakalım.
Aç bakalım. Hı.
Çok teşekkür ederim anneanneciğim. Çok teşekkür ederim dedeciğim.
Canım benim.
Bizim hediyeyi de verelim.
Hadi bakalım.
Bizim hediye de açılıyor.
Hadi.
Bakalım.
Hadi bakalım neymiş acaba? Hadi bakalım.
Beğenecek mi acaba?
Hmm. Açılıyor, açılıyor. Bakalım.
Telefon mu aldın?
Aa, telefon. Ee, beğendin mi? Ee?
Beğenmez mi baba? Baksana gözleri parlıyor.
Babacığım çok teşekkür ederim.
Ay güzel kızım benim, tatlı kızım benim.
Çok teşekkür ederim anneciğim.
Koş annen de. Hey, abin de öp hadi. Abin de öp, abin de öp.
Ay çok sevindi.
<laughs> Şimdi ver telefonu abine de e, kurulumunu o yapsın, o daha iyi bilir çünkü.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ama bak biz bu telefonu öncelikle sana istediğimiz zaman ulaşabilmek için aldık, değil mi?
Tabii.
Yani öyle şimdi bütün boş vaktini e, telefonun başında geçirip kitap okumayı ihmal etmek, derslerini ihmal etmek falan yok. Anlaştık mı?
Bir de bir takım kurallar koyacağız, tamam mı?
Tamam babacığım. Söz, çok oynamam. Arada bir.
E, bu arada çocuk güvenlik ayarlarını sen mutlaka ayarla, tamam mı oğlum?
Hemen bizi kaydet bakalım şimdi.
İsim?
Murat, babamın ismi.
Mehmet.
Babamlar bana telefon aldı biliyor musun? Ama okulda açmam yasak. Bir de sürekli kullanmayacakmışım.
Olsun. Yine de telefonum var. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Şehir?
Manisa.
Benim de Manisa beş.
Beş. Bitki?
Mandalina.
Malonya. Anne, ben geldim.
Heh, hoş geldin oğlum.
Anne, bizim sınıftaki herkesin telefonu var. Bir tek bende yok. Babamla konuşsak bana da alır mı?
Yok daha gerek yok sana oğlum. Hem masraf çıkarma şimdi başımıza. Heh, şarkı. Alo. Ha Şarkıcığım. Selam. İyiyim ya, ne yapayım? Çocuklar geldi okuldan, onlara yemek hazırlıyordum. Sen ne yaptın? Alo. Şayka, alo. Aa, kesildi. Bu telefon iyice gitti artık ya ama. Aa, aa, bu hiç aklıma gelmemişti. Dur vallahi olur mu olur. <laughs> Alo.
Acil mi Özlem, işim var.
Acil acil dur dinle beni. Bak şimdi geçen gün hatırlıyor musun bu çarşıda yürürken bir telefoncunun önünden geçtik de ben bir model beğendim. Hatırladın mı?
Ee?
Ha, akşam o telefonu satın al getir, olur mu?
Oldu canım. O telefon kaç para, senin haberin var mı?
Ay İsmet biliyor musun Can da çok aklım kalıyor ya. Çocuk büyüdü artık. Telefonun şart oldu yani ona. Hem zaten bütün sınıfındaki arkadaşlarında da varmış.
Tamam işte ucuz bir şey alırız. O kadar para vermeye de gerek yok yani.
Yok canım, benimkini Can'a veririz, ben yenisini alırım. Ya yepyeni telefonu çocuğun eline verecek değiliz ya. Ay tamam. Tamam oldu, ben tutmayayım hadi seni. Ben bir tane de hat alırsın tamam mı yanına? Oldu hadi öptüm seni, bay. Can! Oğlum akşama bir sürprizim var sana.
Aslıcığım, ödevler bitti mi kızım?
Bitti anneciğim. Babam kontrol etti.
Hmm, ne yapıyorsun bakayım telefonda?
Sosyal medya hesabı açtım.
E peki kızım, yani bu sosyal medya senin için biraz erken değil mi?
Ama bütün arkadaşlarımın var.
Şöyle yapalım bana sorarsanız. Ee, sen şimdi bize istek yolla, tamam mı? Bir de tanımadığın hiç kimseyi takip etme. Onlar da seni takip etmesin, anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Tamam.
Tamam babacığım, merak etme.
Geç oldu o zaman. Hadi telefonunu bırak. Uyku vakti. Hadi kızım.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Güzel kızım benim.
Ya Murat, bu sosyal medya olayı beni biraz tedirgin ediyor. Biz erken mi davrandık? Acele mi ettik telefon almak için?
Hayır hayatım, sakın öyle düşünme. Zaten kontrollü bir şekilde kullanıyor. Biz de onu takip ediyoruz, merak etme sen.
Ah, vuruyor vuruyor bak, tekmeliyor çabuk bak.
Ne oldu? Ah, ah.
Bak, bak, bak burada.
<laughs> Ay yavrum. <laughs>
Al İsmet.
Sağ olasın. Bu ne şimdi? Can! Gel oğlum buraya.
Efendim baba?
Annenin kartıyla telefondan ne satın aldın sen?
Ben bir şey almadım.
Oğlum mesaj geldi işte.
Ben sadece oyun indirdim baba.
Ver.
Ah eyvah eyvah ne kadar?
Al bak.
Ay oğlum ne yaptın sen ya? Telefon telefon yok bundan sonra sana.
Ama ben paralı olduğunu anlamadım ki.
Kart bilgilerini neden silmiyorsun verirken? Ha? Hep senin suçun.
Ha yine ben suçlu oldum yani ha?
Takip edeceksin.
Ay ne alakası var, ben nereden bileyim bu işleri bilmem ki ben.
Öyle yok öyle nereden biliyorsun? Sokaktan kazanmıyoruz biz parayı.
Ay İsmet ver bakayım onun telefonunu. Yok sana telefon telefon. Yürü hadi odana hadi.
Sevgili veliler, çocukların dijital dünyada kişisel verilerini koruması, güvenli bir çevrede büyümeleri ve dijital okuryazarlık becerilerini geliştirmeleri önemlidir. Velilerin çocuklarına dijital güvenlik konusunda rehberlik etmeleri adına önemli görev ve sorumlulukları bulunmaktadır. Çocuklar, kişisel bilgilerini kontrol etme ve paylaşma konusunda bilinçli olmalıdır. Çocukla kurulacak açık iletişim, onların dijital dünyadaki deneyimlerini paylaşmalarına ve sorunlarını ifade etmelerine yardımcı olur. Sosyal medya platformları çocuklar için potansiyel tehlikeler içerebilir. Bu yüzden bu platformlarda çocuğun kontrol edilmesi, onun güvenliğini sağlamak için önemlidir. Ancak bu kontrolün sınırları çocuğun gizliliğine saygı gösterilerek belirlenmelidir. Çocuklara ilk telefonlarını aldığınızda onlarla kullanım şartlarına dair sözel bir anlaşma yapabilirsiniz.
Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda Sizde tüm cevaplarım. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.